Ve arkadaşlar, ben Undertale'den Murat. Ee, bugün Undertale serverımız açıldı. Ve e, akşam yılbaşı olduğu için çekiliş olacak. Ne çekilişi derseniz e, serverda üç adet V I P çekilişi kötüden iyiye doğru ve e, bir de Undertale çekilişimiz olacak. E, katılmak için gruptaki gönderinin altına katılıyorum yazabilirsiniz. Ayrıca buraya e, adınızı yazıp katılabilirsiniz ayrı olarak. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Server'a girip e, oynayabilirsiniz. Ortam şu anlık idare eder. Ve e, kişi sayısı da arttırılacak. Şu an yeni açıldığı için bu kadar az. Ee, bunun, sadece bunu demek için e, bu videoyu çekiyorum. Yarın ak- ay, bu akşam e, görüşürüz. Çekilişim bu akşam olacak çünkü. E, yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay. İyi oyunlar.